Rüyada öğrenci olmak, genellikle öğrenmeye olan isteğinizi, gelişim ve değişim sürecinizi simgeler. Öğrenci olmak, bilinçaltında öğrenmeye açık olduğunuz ve yeni bilgiler edinmek için hazırlıklı olduğunuz bir döneme girdiğinizi gösterir. Aynı zamanda hayatınızda öğrenmek istediğiniz, anlamak istediğiniz bir konu olduğunu da işaret edebilir. Eğer rüyanızda öğrenciyken başarılı bir şekilde derslerinizi geçiyor veya iyi bir şekilde sınavdan geçiyorsanız, bu durum, hayatınızdaki çabalarınızın karşılık bulduğunu ve doğru yolda olduğunuzu gösterir. Başarı, öğrenme süresindeki azminizi ve kararlılığınızı simgeler. Bu tür bir rüya, bilinçaltınızın doğru adımlar attığınız ve çabalarınızın meyvesini vereceği konusunda sizi teşvik ettiği anlamına gelir. Öte yandan, rüyanızda başarısız olduğunuzu ve derslerde zorlandığınızı görmek, bu durumda eksik olduğunuz bir konuya dair kaygılarınızın bir yansıması olabilir. Bu, belki de hayatınızda başaramadığınızı düşündüğünüz bir alanla ilgili endişelerinizin ortaya çıktığını gösterir. Ancak, başarısızlık da bir öğrenme sürecinin parçasıdır. Bu tür rüyalar, kendinizi geliştirmek, eksik olduğunuz noktalar üzerinde çalışmak ve öğrenmeye devam etmek için bir hatırlatıcı olabilir. Eğer rüyanızda okulda kaybolduğunuzu görüyorsanız, bu kaybolmuş hissettiğiniz veya yön bulmakta zorlandığınız bir dönemin işareti olabilir. Kaybolmak, hayatınızda belirsizliğe düştüğünüzde veya bir hedefe ulaşmakta zorlandığınızda görülebilir. Bu durumda rüyanız, yolunuzu bulmanız ve ilerlemeniz için bir hatırlatmadır. Rüyada öğrenci olmak, aynı zamanda geçmişteki eğitim hayatınıza dair duygularınızla ilgili bir mesaj taşıyor olabilir. Eğer öğrenci olduğunuz dönemi özlüyorsanız, bilinçaltınız geçmişteki deneyimlerinizi tekrar gözden geçirmenize neden oluyor olabilir. Eğer okul hayatı ile ilgili negatif duygularınız varsa, bu da rüyanıza yansımış olabilir. Öğrenci olmak, hayatınızda yeni şeyler öğrenmeye ve büyümeye devam ettiğinizin bir göstergesidir. Bu tür rüyalar, bilinçaltınızın öğrenmeye, gelişmeye ve değişime olan isteğini simgeliyor olabilir. Peki, siz rüyanızda öğrenci miydiniz? Derslerde başarılı mıydınız? Yoksa zorlandığınız bir durum mu vardı? Yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Rüyanızın anlamını birlikte keşfedelim.